Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bu videomuzda Arçelik'in bilançosunu inceleyeceğiz. Biliyorsunuz artık yıllık bilançolar başladı. İlk önce bankalar bilançolarını yayınladı. Şimdi yavaş yavaş şirketler de iki bin yirmi beş Mart'ın ortasına doğru bilançolarını vermiş olacaklar. Peki biz Arçelik'te neyi inceleyeceğiz? Arçelik biliyorsunuz Mısır'a bir yatırım yapmıştı. Bu Mısır'daki yatırımın karşılığını aldı mı bakalım. Biliyorsunuz Avrupa'da sert bir daralma yaşanmıştı. Hatta sadece Avrupa'da değil, Amerika'da, Asya Pasifik, Afrika ülkelerinde de biz daralmalar gördük. Bakalım bu daralmalar bilançoya nasıl yansımış? Bu bilanço kalemlerine bakalım, satışlara bakalım, e, yatırım varlık büyümesine bakalım. Yani duran varlıklar ve iki bin yirmi beş beklentileri, en önemlisi bu arkadaşlar. iki bin yirmi beş beklentilerine bakacağız. Videonun ilerleyen dakikalarında siz de bilanço hakkında, Arçelik hakkında, iki bin yirmi beşe dair, hatta iki bin yirmi beşten sonrasına dair e, beklentileri az çok anlamış olacaksınız bu video sayesinde. Kanalımı takip etmeyi, yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Sizin yorumlarınıza önem veriyorum. Ee, burada bilgi paylaştıkça çoğalışır, e, güzelleşir. E, sizler de bilgilerinizi, değerli yorumlarınızı eksik etmeyin. Hadi şimdi hemen yorumlamamıza başlayalım. Şimdi bugün Arçelik bilançosunu inceleyeceğiz. Bakalım Arçelik neler yapıyor, satışlar nasıl gidiyor biliyorsunuz. Avrupa bir durgunluğa girmişti. Hala yeni yeni faiz düzenlemelerini yapıyorlar. Ee, orada dar bir piyasa vardı, dar bir pazar vardı. Dolayısıyla beyaz eşya sektörü bundan olumsuz etkilendi. Ve Arçelik de iki bin yirmi beşte e, bunları göz önünde bulundurmuş olacak ki iki bin yirmi beş, yirmi beş beklentilerini biraz aşağıda tutmuş sevgili dostlar. Tabii bu min-, minimum düzeydir. Yani yine bu şekilde olacak diye bir şey yok. Benim e, şahsi görüşüm e, şudur. Bence bu faiz indirimleriyle birlikte Avrupa'da yeniden bir e, üretim artışı, ihracat artışı başlayacaktır diye düşünüyorum ve bunun sonucunda da tabii ki demir çelik sektörü, beyaz eşya sektörü aynı şekilde büyümeye başlayacaktır. Demir çelik sektörü de beyaz eşyayla zaten yakından ilişkilidir. Özellikle düz çelik üretiminde beyaz eşya sektörü ve üretimde düz çeliği çok kullanmaktadır. Şimdi biz e, rakamlara şöyle bir bakalım. Rakamlar önemli olacak. Diliyoruz ki e, Arçelik'in e, rakamlarında çok uçurum olmasın. Hani bu durgunluk sezonuna en azından stabil bir bilançoyla atlatırsa tabii ki iki bin yirmi beş için umutlar yine yüksek olmuş olacak. Bu çok önemli sevgili dostlar. Zaten Arçelik çok güçlü bir firma. Arkasında Koç Holding var biliyorsunuz. Ve Bu tür firmalarda yatırıma önem verirler. Bakalım bir yatırım yapılmış mı? Şimdi dönen varlıklara ben bakıyorum sevgili dostlar. Nakit ve benzeri diyor. Şimdi nakitte bir azalma var. Yaklaşık yüzde otuz sekizlik bir azalma. Az bir şey değil. E, ticari alacaklar e, tarafında bir azalma görüyorum ben. Diğer alacaklar kısmı e, artmış. Yaklaşık dört yüz yetmiş iki e, milyondan bir milyar yirmiye yükselmiş. Stoklara bakıyorum. Stoklar neredeyse stabil. altmış sekiz milyardan yetmiş bir milyar yedi yüz yirmi üç milyona kadar e, yükselmiş. Yani stoklar stabil diyebiliriz. Toplam dönen varlıklara ben baktığımda yüzde yedi virgül yetmiş dokuzluk bir daralma var arkadaşlar. Bence bu e, küçük bir rakam. Yani bu dönen varlıklar önemli. E, şirket e, kasasında parasını tutuyor demektir. Peşin çalışıyor demektir. E, ve bu kadar küçük bir daralmada bence iki bin yirmi beş için şu an için en azından dönen varlık kaleminde olumludur diye düşünüyorum. Şimdi duran varlık kısmına bakacağız. Duran varlık kısmında ertelenmiş bir vergi varlıkları var. Bu dikkatimi çekti. Yaklaşık yüzde doksan üç virgül yetmiş sekizlik bir, bir ertelenmiş vergi varlıkları var. Şimdi bu vergi varlıklarının esprisi şöyledir. Henüz belki de giderinden bu vergiler düşülmemiş olabilir sevgili dostlar. Önümüzdeki dönemde bunu bir bilançoya karlılık kalemi olarak görebiliriz. Bu kenarda bir not olarak dursun. Önceki on bir e, milyar sekiz yüz seksen üç, şimdi yirmi üç milyar civarında gözüküyor. Dediğim gibi önümüzdeki dönemlerde bu karlılık olarak yansıyabilir. Şimdi duran varlık kısmına ben geçmek istiyorum. Şimdi duran varlık kısmına ben baktığımda iki bin yirmi üç yılı için yüz yirmi beş milyar üç yüz kırk üç milyon, iki bin yirmi dört yılı için yüz altmış sekiz milyar iki yüz elli dokuz milyon. Evet, burada bir artış söz konusu var. Çok güzel. Demek ki bu şirket yatırım yapıyor. Ve dikkat ederseniz bu şirket tüm e, neredeyse kıtalarda, Afrika, Asya e, kıtalarında, Avrupa, Hatta Arap Yarım Adası taraflarına bile yatırım yapmıştı. En son hatırladığımız kadarıyla Mısır, Mısır'a bir yatırım yapmıştı. O yatırım merak ediyorum. Gerçekten o yatırım bir işe yaradı mı? Bir büyüme şirkete getirme potansiyeli var mı? Ona şimdi bakacağız birazdan. Şimdi devam edelim. Varlık kaynaklar kısmına baktığımda ben toplam yükümlülükler var. Şimdi yükümlülükler önemli. Ee, çok fazla borçlanmak da iyi olmuyor. Ve ben yükümlülüklere baktığımda yüzde on ikilik bir borç artışı olmuş. Eğer bu şirket yatırım yaptıysa bu yüzde on ikilik e, borçlanmayı ben normal karşılar, karşılarım. Şimdi geldik asıl önemli noktaya, hasılat kısmına. Şimdi iki bin yirmi üçte hasılata ben baktığımda üç yüz yetmiş bir milyardan dört yüz yirmi sekiz milyara yükselmiş. Bakın bir artış var. Ancak şöyle bir şey var, satışların maliyeti var sevgili dostlar. Biliyorsunuz şimdi iki bin yirmi üç yılı, iki bin yirmi dört yılı da dahil buna çok enflasyonist bir ortam oldu. Siz bu enflasyonist ortamda işte satışlarınızın maliyetini çok minimum tuttuysanız sizin için büyük avantaj olacaktır önümüzdeki dönem için, iki bin yirmi beş dönemi için. Ama maliyetleriniz yüksekse muhtemelen stoklanmayı da ma- yüksek maliyetten yapmışsınızdır. Bu size zarar olacaktır. Ama benim gördüğüm kadarıyla e, burada maliyetlenmede bir e, düşüş söz konusu. Yani e, hasılat dört yüz yirmi sekiz e, milyar beş yüz kırk sekiz milyon, maliyeti üç yüz on milyar dört yüz kırk altı milyon. Aslında maliyet hala yüksek ama en azından bir yüzde sekizlik fark var arada. Yani yüzde otuz sekiz e, hasılata artı bir yansıması var diyebiliriz sevgili dostlar. Esas faaliyet karı, işte asıl e, yıkım burada yaşanmış. Bu e, muhtemelen de şeyden kaynaklanıyor. Bu e, enflasyon muhasebesinden de kaynaklanıyor olabilir. iki bin yirmi üçte on dört milyar altı yüz altmış beş milyonluk e, esas faaliyet karı yedi milyar yüz on iki milyon dört yüz yirmi altıya düşmüş. Yaklaşık yüzde yüz beş virgül doksanlık bir kayıp var. Devam ediyorum. Net dönem karı yüzde sekiz yüz otuz birlik bir kayıp var. İşte asıl göze çarpan e, etki burada çıkıyor ortaya. Sizin yirmi milyarlarda olan karınız iki milyarlara düşmüş sevgili dostlar. Evet, işte ne kadar enflasyonun ciddi anlamda sadece hane halklarına değil şirketlere de büyük zararlar verdiğini işte bu örnek tabloda görmüş oluyoruz. Ama dediğim gibi e, ne kadar az kayıpla kapat, kapatırsanız sezonu, İşte en azından zarar etmeden veya bilançonuzun, karlılığınızın, satışlarınızın stabil bir seviyede e, geçmesini korursanız iki bin yirmi beş için umutlarınız yüksek olur. Hisse başına karlılıkta ise ciddi bir düşüş var. otuz iki virgül on dörtten iki virgül yetmiş sekize düşmüş. Ama bu iki bin yirmi dört sezonu için arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim. Peki bilanço beklentileriniz nedir derseniz, benim bilanço beklentilerim dediğim gibi Amerika, e, Avrupa'daki, hatta Amerika'da dahil buna. Yani şimdi dünyanın birçok yerinde faiz arttırımları ciddi oranlara yükseldi. Yani ülkemizde bunu da gördük. Ciddi enflasyonist bir ortam vardı ve bu daralmayı normal karşılıyorum. Ama gördüğünüz gibi bu şirket yine de buna rağmen hala e, bir zarara uğramış değil. Yani hisse başı karlılık hala devam ediyor. E, şirketin önümüzdeki dönem hasılat artışının e, artışları beklentisi hala devam ediyor. Bu iyi işaret demektir. FAVÖK bakalım. E, düzeltilmiş FAVÖK marjı yüzde yirmi bir arkadaşlar. Evet, bu durgunluğa rağmen bence iyi diyebiliriz. Toplam gelir yüzde yirmi yedi virgül altılık bir artış gözüküyor iki bin yirmi dörtte öne çıkanlar olarak. Faaliyet giderleri ve satışlar yüzde beş virgül üç, düzeltilmiş FAVÖK marjı yüzde yirmi bir dedik. Net işletme sermayesi satışlar üç virgül seksen çarpı. Avrupa ve MENA işlemlerinin katkısıyla bir önceki yıla göre yüzde on beş virgül dört reel büyüme gösterdi diyor. Yani bu durgunluğa rağmen hala siz bir büyüme çabası içerisindesiniz. Bence gayet olumludur diyebilirim. Şimdi şu şeye bakmak istiyorum ben. Bu Mısır tarafına bakmak istiyorum. Bu Mısır'da bir yatırım yapıldı. Bakalım bu yatırımın karşılığı alındı mı? Mısır'da beyaz eşya satış hacmi piyasalardaki istikrarsızlık ve kurda görülen dalgalanmaya karşın yıllık bazda yüzde on dört büyümüş. Dolar bazında büyüme yaklaşık yüzde dokuz seviyesinde gerçi. İşte çok güzel arkadaşlar. İşte siz bir yatırım yaptınız, Mısır'a yaptınız ve orada yüzde on dörtlük bir büyüme elde ettiniz. Gayet güzeldir. Beko Mısır geçen e, yılın aynı dönemine kıyasla son çeyrekte satış hacmi bazında yüzde beşin üzerinde daralma kaydetmiş. Ve kurda görülen değer kaybı neticesinde dolar bazlı rakamlar yüzde otuzun üzerinde bir daralmaya işaret ediyor. İşte yani bu da madalyonun diğer yüzü maalesef. Dediğim gibi tüm dünyada e, bunun etkileri görülüyor. Yani sadece Türkiye'de değil, Mısır'da da görüyorsunuz, Avrupa'da da görüyorsunuz.
Asya Pasifik ülkelerinde bakıyorum büyüme ne durumda? yüzde on sekiz satış gelirleri yıllık olarak yüzde on sekiz arttırmayı başarmış. Yıllık büyüme yaklaşık yüzde on dört olmuş Asya Pasifik bölgesinde sevgili dostlar. Afrika Orta Doğu bölgesinde yüzde on üzerinde bir büyüme gerçekleşmiş. Satış hacimleri yıllık bazda yüzde on yedi büyümüş. Gayet güzel. Avrupa tarafına bakmak istiyorum. Avrupa tarafında durum kritikti. Ee, Batı Avrupa'nın yıllık yılın ilk on bir aylık döneminde satış hacminde belirgin bir toparlanma görülürken Birleşik Krallık, İtalya, İspanya, Belçika ve Avusturya büyümede öne çıkan ülkeler oldu. Öte yandan Fransa'da talep daralmayı sürdürdü diyor. Yani Fransa tarafından büyüme e, olumlu olmamış gördüğünüz gibi. İlk dokuz aylık dönemde kaydedilen yüzde bir virgül sıfır seviyesinde artış aşmış oldu. Euro bazında dokuz aylık veri yüzde sıfır virgül sekiz. Batı Avrupa Beko pazar liderliğinde güçlü konum korundu diyor. İşte bu önemli, bakın işte pazar payı. Pazar payını koruyacaksın arkadaşım. Ne olursa olsun. Yani bir de Avrupa'nın önemli bir ülkesinde sen bunu yapıyorsan, işte Batı Avrupa'da yapıyorsan, e, önümüzdeki dönemlerde e, senin satış hacmin de artacaktır, karlılığın da artacaktır. Pazar payında artmaya devam edecektir. Şirket olarak da büyümeye devam edeceksin demektir. Beyaz eşya pazarı Doğu Avrupa'da tüketici talebi on bir aylık dönemde gücünü korudu diyor. Romanya on bir aylık dönemde büyüme hem <clears throat> satış adedi hem de euro bazında yaklaşık yüzde on iki seviyesinde gözlenmiş. Doğu Avrupa Beko. Burada Ukrayna gözüme çarptı. Ukrayna'nın işte savaşta olması işi biraz sıkıntıya sokmuştur ama hiç sorun değildir. Şirket dediğim gibi çok globalleşmiş, tüm dünyaya yayılmış, tüm kıtalara yayılmış bir şirket. O yüzden bunu çok hızlı bir şekilde telafi edecektir diye düşünüyorum. Şimdi iki bin yirmi beş beklentilerine bakalım. Yani tamam, <clears throat> iki bin yirmi dört enflasyon yılı oldu, daralma yılı oldu. Merkez bankalarının çatır çatır faizleri böyle zirvelere çıkarttığı bir yıl, yıl oldu. Peki iki bin yirmi beş nasıl, nasıl olacak? Bir yatırımcı için gelecek önemlidir biliyorsunuz. Yani bir de bakışınız zaten uzun vadeli ise, planlarınız uzun vadeli ise değmeyin keyfime. Yani şirket yeter ki sağlam dursun, yeter ki büyümeye devam etsin. Siz de bunun kaymağını tabii ki yiyeceksiniz. Niye yatırım yapasınız ki yoksa? Şimdi iki bin yirmi beş beklentilerine bakalım beyaz eşyada. Ee, Türkiye'de yatay bir büyüme bekleniyormuş. Uluslararası yabancı para yüzde on beş civarı deniyor. Yani yabancı para bakın. Yani şimdi hani dolar bazında bir kayıp gördük ya biz bilançoda. Ee, işte kurun oynaklığından dolayı. Şimdi bakın burada e, yabancı para uluslararası yüzde on beş büyüyecek diyor. Yani bu kaybı arkadaşlar fazlasıyla karşılayacak anlamına geliyor Arçelik'in. Satışlarda yüzde yirmi demişler. Satışları bence bayağı bir beklenti düşük tutmuşlar. Hani e, burada biraz yatırımcıları düşünüyorlar. Yani insanlar çok büyük beklentilere girmesin. Biz minimum verelim, düşüğü verelim ama hani beklentiler üzerinde gelirse ne ala anlamına geliyor. Yani e, durum budur sevgili dostlar. Ben olumlu gördüm. E, dediğim gibi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört şirketler için zor geçti. Yani sadece hane halkları için değil, şirketler için de zor geçti. Ülkeler için zor geçti. Merkezi yönetimler, devlet yönetimleri için zor geçti ama artık iki bin yirmi beşte şirketler de hane halkları da e, bir rahat nefes alabilecekler diye düşünüyorum. Biz yatırımcılar için de tabii ki şirketlerin iki bin yirmi beşte de büyümelerini sürdürmeleri bizim için önemli olacak. Evet, bu videomuzda bu kadar. Arçelik'i şöyle bir değerlendirdik. E, iki bin yirmi beş beklentilerine baktık. E, önümüzdeki dönem satışların durumu nasıl olabilir? Yatırımlar karşılığını alabiliyor mu? Bunlara baktık sevgili dostlar. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.